Makinist Gözünden herkese selam dostlar. Yepyeni bir videoda beraberiz sizlerle. Şu an öyle bir trenin yanındayım ki <laughs> başlayalım anlatmaya. Devam edelim. Hadi bakalım. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi çok güzel, çok anlamlı bir trenin yanındayız arkadaşlar. Bu e, almış olduğum bilgiye göre bir makam treni. <laughs> Öyle bir bilgi paylaşıldı. E, ve içerisi gerçekten ama çok güzel, çok özel bir yapıya sahip. E, şu anda bir açılış, bir merasim olduğu zaman buradan bu trenlerle yapılıyormuş. Ama şu anda burada görmüş olduğumuz kadar da çok da bir eski yapıya sahip bu arada. Kapısı açık mı bir bakalım. Kapı kapalı. E, motorlu trenlerden elli beş bin elli iki e, tren. Birazcık eski, boya ve e, kaporta görmüş. Motorlu trendir. Dikkat edin, buralarda elektrikli bölge yok bu arada. Dikkat edin bakın. Katener yok. Ve e, çok garip bir e, tren. Ben de görünce abi dedim bu ne? <laughs> Meğerse bu bir e, makam treni olarak geçiyormuş. E, bir açılışa veya bir özel bir yere gidildiği zaman bu trenler kullanılıyor. Keşke kapısı açık olsa da görebilsek ama içeride varsa ben sizlere göstermeye çalışacağım. E, fotoğraflarla ancak. Bakın e, trenin ne kadar eski olduğunu burada görebilirsiniz. Tavanındaki açan çiçeklerden. Ve e, süspansiyonlu, bakın şurada süspansiyonlu ve frene sahip. Bakın susta frenlerdir. Şöyle gösterelim, daha da netleyelim. Evet, susta frenlere sahip görmüş olduğunuz gibi. Ve e, bir motorlu trendir. Bunun bakımları vesaire hepsi Halkapınar'da yapılıyor. Ben bununla ilgili fotoğraf olursa aktaracağım sizlere. Şöyle Railway Star iki bin iki yapımı bir e, tren. Umarım e, fotoğraflarını vururuz, sizlere de anlatırız. E, yepyeni bir videoda görüşmek dileğiyle öyleyse. Makam treninden herkese selam. Bu arada bunun da bir e, lakabı da varmış. E, Saltanat Kayığı diye geçermiş. Saltanat Kayığı treni de böyle bir şey. Yepyeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.